Güzellik uzmanlığı mesleğinin önümüzdeki 50 yıl içerisinde popülaritesi daha da artacak olan 15 meslek dalından biri olacağını biliyor muydunuz? Meslek okulumda alacağınız eğitimler sayesinde akademik bilgi ile sektörde rakiplerinizle aranızda fark yaratacak, yoğun uygulamalar ile beceri kazanacak deneyimli uzmanlar olarak mezun olabileceksiniz. Türkiye'nin ilk hibrit güzellik uzmanlığı eğitim modeli ile yüz yüze eğitimler dışında ister evinizden, isterseniz de iş yerinizden uygulamalı eğitimlerimize anında katılabileceksiniz. Güzellik uzmanı adaylarımızı akademik bilgi ve deneyimlerimizi paylaşmak için heyecanla bekliyoruz. Ben Arzuhan Çakır. Meslek Okulumda görüşmek üzere.